Vekaletname var. Arkadaşlar, ihalenin açık oturum kısmı burada sona ermiştir. Teklif fiyatları duydunuz, yaklaşık maliyeti duydunuz, belgelerin neler var yok olduğunu duydunuz. Bundan sonra bu süreç EKAP üzerinden değerlendirilecek. Biz de kapalı oturumda belgelerin geçerli olmadığını, onları detaylı bir şekilde araştıracağız. İhale sürecini EKAP üzerinden takip edebilirsiniz. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Siz kazanan firma mısınız? Düşük ihale, düşük veren siz misiniz? Öbür iki firma üzerinden mi verdiniz?
Nasıl?
Bir isim vermeniz
Alabilirsiniz.
Yani isimleri bir alabiliriz zaten.
Bu ihale dosyası
Bir dosya hazırlamak 2 trilyon lira mı tutacak?
Tabii tabii.
Proje işi bütün mimari,
Yani yapım işi yok burada hocam.
Peki bahsettiğimiz konu karayolları mı?
60 rezerv alan yer.
Karayolları ve bu kentsel dönüşüm kapsamında.
Kentsel dönüşüm projesi bahsediyorum ben. İmar, yapım işi falan değil.
Yapım değil, ihale dosyası alınacak burada. Proje ve ihale dosyası.
İstemiyorum yani.
Rezerv alanı ilan edilmiş.
Şimdi burası rezerv alanı ilan edilmiş. Bu ablam ihaleye şu amaçla girmiş. 2 milyon lira, 1950 lira fiyat vermiş.
Hayır.
Ve bu fiyat Ha, ve giren firma.
başka firma. Evet.
Bu firma buraya bir proje üretecek. Burada daha bir yapım işi yok.
Yok yok tabii.
Bu sadece proje bedeli.
Proje ve ihale süreci. Dosya hazırlanıp gelecek.
Karayollarından bahsediyor.
Mesele bu.
Karayollarını kentsel dönüşüme geçirir zaten. Oraya bir bina dikecek.
İşte onu anlamaya çalışıyoruz.
Daha iyi biliyor.
He?
Melis
Hayır hayır. Yılmaz Bey de çok iyi biliyor da Yılmaz Bey
Yeni mi fark ediyorsun sen bunu?
He?
Yeni mi fark ediyorsun?
Ben bu kentsel kültür merkezi yapılacağını yazmam zaten.
Yani Oradaki
Ben onu merak ediyorum. Ben sizden olarak yazdığımızda dedik ki yapım işi ise bak. O zaman oraya kültür merkezi mi yapılacak?
Yapım işi değil, hizmet alanı.
Hizmet alanı. Bak oranın ekolojik Zaten.
Onun projelendirilmesi.
Bu onun projelendirilmesi aksamında artı bir de ne yapacak ablam? Orada kaç tane bina dikilecekse, bina mı, kültür sarayı mı, ev mi, villa mı?
Oraya söyle şimdi Yılmaz Bey, oraya söyle.
Ha.
Onu işte merak ediyorum canım, şimdi kuru kuruya bir proje hazırlanmaz mutlaka ama sonra öğrendik.
Şimdi sen farkındaysan 2014 yılının başından beri başkanın söylediği bir ay sonra kazma vuruyoruz, 2 ay sonra kazma vuruyoruz.
Teknik şartname de var yani.
Tamamen yeşil alan. Kentsel dönüşüme karşıyız, yeşil alan, yeşil alan.
Adrese teslim güle güle.
Şimdi ne oldu? Kentsel dönüşüm için ihaleye girdik. Proje için. Hayırlı uğurlu olsun vatan millete.
Hakkı var.
Proje neresi için Osman Bey?
Yanlış diyecek böyle hakkımız yok zaten.
Proje İskenderun Belediyesi'nin karayolları arazisi için.
Yok işin ilginç tarafı
Sadece proje için mi şimdi ihale açıldı?
Şu an proje kapsamında bir ihale oldu.
mevcut grubu bugüne kadar oranın kapsamıyla alakalı hatta Başkan Bey de gördünüz.
Proje kapsamında yapılan ihale sonucu alım bedeli olarak bir bedel belirlendi.
Yanlış insanlar.
4 firma girdi.
Hayır, hayır ben saygı duyuyorum.
Yalnız en tuhaf olan şuydu.
Kesinlikle.
Firmaya
Yaklaşık 2 milyon lirayla 3
Hayır biz biliyorsanız.
firmayı suçlamazsınız.
milyon liranın telaffuz edildiği bir ihaleye katılımcı olarak teşrif veren, zarf veren ihale sahipleri katılmadı.
Veya hayır, bizim önümüzde burada bu şekilde konuşurken yani firmaya içeriği hakkında sanki böyle yani etik
Sadece bir şahıs katıldı. Buradaki
Hayır hayır.
olmadı.
Hayır.
sıkıntı nedir? Önemli olan bunu çözmektir.
Asla bizim yaptığımız sorgulama değil. Ben sadece
Yok yok.
3 milyon liralık devasal bir yapım işinde
şunu merak ediyorum. Hayır.
Önünde oldu her şey de.
proje alımı için ihaleye giriyorsunuz.
Tamam da ben onu ben şimdi açık dediniz ya, ben sonradan geldim.
Gelip de ihaleyi izlemiyorsunuz.
Onun için yani
Yok yok, açık bak.
Sıkıntının en büyüğü burada.
merakıma bağlı.
Ama beyefendi en başından
Burada
Öncelikle bunu araştırmak gerekiyor.
beri buradaydı.
dosyayı mesela biz de
Hayırlı uğurlu olsun.
Adrese teslim ihale diyebilir miyiz?
burada görüyoruz.
Tabii ki direkt yani biz şu anda onu çıkartıyoruz.
Tabii tabii.
O anlamı çıkarttık şu anda. Bu ihalenin adrese teslim olduğu
Ama inanın biz de doğru bilgileri
Hanımefendi mutlu ayrıldı buradan yani.
anlamını çıkarttık.
hiç olmazsa ucundan bir şey bulmaya
Mutluydu giderken. Yüz ifadesi çok net
Başka bir ifade yok burada şu an.
çünkü sonra şey yazıyoruz mesela
gösteriyordu yani.
Kimde kaldı ihale bu durumda?
arıyor arıyor diyor ki ben söz verdim burası ekolojik park olacak mesela misal.
Şimdi ihale 1950 lira fiyat teklifi veren şahıs firmasında kaldı.
Şimdi söz verilmeyle uygulama arasında bir sıkıntı olduğu zaman bu sefer kamuoyu da sıkıntı oluyor, biz de eziliyoruz zaten.
O da büyük bir ihtimalle bayan kabullenmediği takdirde ama kendisi az önce ben farkındaysanız ben değilim dedi ama ben
Yok yok, orada ekonomi
Tamam.
1950 lira dedim teklif verdi, ihaleyi aldı dedim.
Ama ben diyorum ki zaten mesela
Hiç olumsuz bir şey konuşmadı farkındaysanız.
Yani rezerv alan yazıyor zaten ne yapacaklar?
ben şeyden razıyım.
Yani
Hani kültür merkezi
Keyim kentsel dönüşüm.
evet.
olur, etrafı yeşillendirir.
Keyim kentsel dönüşüm.
Baş tacı deriz yani yeter ki bir şeyler korunsun ama.
Keyim kentsel dönüşüm ihaleyi alan firma.
Ankara değil mi Keyin Kentsel?
Biz bunun araştırmacısı olacağız, arkasında
Beyefendi ben Ankara'yım dedi zaten. Niye yalan?
Zaten Ankara ne İstanbul var.
olacağız. Bu ihaleyle ilgili takiplerimizi sürdüreceğiz. Oraya Allah'ın izniyle güzel bir ekolojik park yaptıracağız. Kentsel dönüşüme karşıyız orada. Bina yapılaşmaya karşıyız. Saygılar.
Bir de orası 7 mahallenin nefes alacağı bir yer yani. 7 tane mahalle.
Ve başkanın vermiş olduğu söz var yani.
Bir yıldır söz alıyoruz.
Yani 7 tane mahallenin akciğerlerinin havayı yani.
Ya bundan sonra takip edebilirsin yani. Bunu yazmanı
Yok.
Tabii
Ekolojik orası.
İhaleyle ilgili düşünceniz nedir?
Biz sıkıntı var.
Sıkıntı var gibi görünüyor.
Evet, biz bayramdan önce parti olarak, grup olarak basın açıklamasında bulunmuştuk. İhaleye katılım yaptık arkadaşlarımızla beraber. İhaleye 3 firmanın katıldığını, birinin evrak eksikliğinden dolayı iptal olduğunu gördük. Arada baya bir uçurum var fiyatlandırma anlamında. Bu ihalede her sorun olduğunu düşünüyoruz. Başkan yardımcımız Ahmet Bey'in yanına geçtiğimizde bize doğru cevaplar veremediğini gördük. Firmaların kim olduklarını bilmediğini söyledi. İşin ne olduğunu İhaleden sonra söyleyeceklerini söyledi. Bu ihaleye giren firmalar işin ne olduğunu bilmiyor. Maliyetinin ne olduğunu bilmiyor. Bu anlamda büyük sıkıntılar var. Bununla ilgili biz savcılığa gideceğimizi söyledik kendilerine. Oranın kentsel dönüşüm olarak proje yapılacağını söylediler kendileri. Ayrıca verdikleri sözler daha sonra bina yapılmayacağı, AVM'nin yapılmayacağını sadece söz vererek söylüyor. Yazılı olarak bize vermiyorlar. Bunun ileride o bölge halkında mahkeme kararında yeşil alan olarak verdiğini söylediğimizde orada herhangi bir yapı yapılmayacağını sadece söz olarak vereceklerini söylediler. Bunların önü açık. Biz bunların yaptığı ihaleye de güvenmiyoruz. İhalede de bayağı bir sıkıntılar vardı. İhaleye teklif veren kişilerin gelmediğini gördük. Bu kadar büyük bir projede ihaleye zarf veren kişilerin, teklif veren firmaların katılmasını bekliyorduk. Bu da bu ihalede bir şaibenin olduğunu gösteriyor. Bunu da ilerideki saatlerde açıklamasını yapacağız. Gerekirse savcılığa da bu dilekçemizi sunacağız. İskenderun halkına ve o bölgedeki insanlara da söz vermiştik. Bu işin takipçisi olacağız. Parti ve grup olarak bunun takipçisi olacağımızı şimdiden söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.